Bugün günlerden sekiz Aralık iki bin yirmi üç Cuma. Türkiye Gazetesi'nin manşetinde Yılmaz Bilgen'in Eriterek yok ediyorlar başlıklı haberi var. Gazze'de altmış üç gündür termobarik füzeler, bıçaklı bombalar, fosfor bombaları dahil birçok yasaklı silah kullanan İsrail, son dönemde insan vücudunu tamamen eriten füzeleri devreye soktu. İsrail bazı mahalleleri bu füzelerle vururken geride hiçbir canlının kalmadığı görüldü. beş bin Gazzelinin tamamen eriyerek toprağa karıştığı bildirildi. Sıradaki haber Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Yunanistan ziyaretinden. Ege'yi Barış Denizi yapalım başlığı atılan haberde Erdoğan'ın açıklamalarına yer verildi. Başbakan Mitsotakis'le görüşen Cumhurbaşkanı, Ege'de atacağımız ortak adımlarla dünyaya örnek olalım. Denizi geçip derede boğulmayalım. Ege'yi barış denizi haline getirelim dedi. Mitsotakis de iki kaptan olarak sakin sularda güzel bir esintiyle ilerlemeliyiz diye konuştu. Sıradaki haber yaklaşan yerel seçimlerle ilgili. AK Parti'nin kozu C H P'nin karnesi olacak. AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe ve Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mahalli seçimlerde yapılacaklarla ilgili briefing sundu. C H P'li belediyelerin başarısız olduğu konuların seçmene aktarılması planlanıyor. Sıradaki haber kara para akladıkları iddia edilen fenomenlerle ilgili. Toplumun hiç suçu yok mu? Kara para aklama suçundan tutuklanan Dilan Engin Polat çiftinin fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşan sanatçı Fazıl Say, cümle kuramayan yazarlar, nota bilmeyen besteciler, detone şarkıcılar, onlar mı suçlu, herkes mi diyerek topluma sitem etti.